Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir konser vlogu yapacağız. Hayatımda ilk defa bir konser vlog videosu çekeceğim. Çünkü e, ücretli olarak gittiğim ilk konser bu. Ve birazdan Cam Piramit'te olacağız. Üstüme mont giymedim havanın yağmurlu göstermesine rağmen. Çünkü hani orada montu koyabileceğim bir yer olacak mı olmayacak mı bundan pek emin olamadığım için mont alıp da elime ağırlık yapmasını istemedim. Bunun, onun için şöyle bir çanta aldım. Yani vardı zaten de yanıma aldım. İçine cüzdanımdır, şudur budur onları kattım. Şimdi yarım saat kaldı Cam Piramit'in kapı açılışına. Cam Piramit'in kapı açılışına gidip orada Uzi'yi görmeye çalışacağım ki büyük ihtimal göremeyeceğim zaten. Çünkü nereden girecek, nereden şey yapacak bilmiyorum. Şimdi tramvaya bineceğim. Şu anda Şarampoldeyim. Şarampol'den ışıklara gideceğim. Işıklardan da Karaoğlan tarafından Cam Piramit'in oraya gideceğim. Burada çekimlerimize devam edeceğiz. Bakalım Uzi'nin konserleri hakkında yorumlar yapacağım. Önceden ben çok fazla konser videosu izleyen birisiyim. Özellikle Khontkar'ın live performanslarına çok dikkat ediyorum. Neden? Çünkü ileride konser, çünkü bu yaz bütün konserlere gitmeye çalışacağım neredeyse Antalya'nın. Ama şimdi Uzi'nin canlı performanslarına baktığımız zaman Uzi genelde playback yapıyor. Yani playback'ten kastım şu, arkaya müziği veriyor. Arada bir kesiyorlar böyle, D J hep kalmış orada. Ee, ve bir tane D J'in e, şeyi var sanırım. Ön performansı var bu gece. Ee, o önce bir D J olarak ortamı ayarlayacak sanırım. Ondan sonra Uzi çıkacak saat yedi otuzda diye düşünüyorum. Ben bileti elden aldım. İnternetten almadım. Normalde internetten almak daha sağlıklı. Ama ben bir arkadaşım vasıtasıyla bileti elden aldım ucuz bir fiyata. İki gün önce falan aldım bileti de. Şimdi gideceğiz, bakacağız. Şey diyeyim mi? Antalya'nın o kadar köylüsüyüm ki tramvayla Cam Piramit'e gidebileceğimi düşünüp bindim. Ben Cam Piramit'i ışıklarda sanıyorum. Bu Karaoğlan'ın hemen sol tarafında sanıyordum. <laughs> Yanlış biliyormuşum. Şuradan bir taksiye bineceğim geç kalmamak için şimdi. Ondan sonra gideceğim. Evet, hala Martı'dayım. <laughs> Şöyle gördüğünüz üzere Konyaaltı Caddesi'ne doğru geldim. Taksiye elli kırk lira vermektense Martı'yla daha ucuz bir fiyata geldim. Yaklaşık yirmi yirmi beş liraya. Ee, şu ilerideki otelin orada olduğunu söylüyorlar. Şu an trafikte bunu açmanın çok doğru olduğunu sanmıyorum ama gördüğünüz üzere yol boş zaten. Ee, dengemi de kolaylıkla sağlayabiliyorum.
Bakalım gideceğiz. Birazcık geç kaldık kapı açılışına ama bir içeri girip gezmeye çalışacağız. Bakacağız konser alanına. Yaş ortalaması büyük ihtimal çok düşük olacak. Çünkü yaş sınırı yok, artı on sekiz sınırı. Ee, o yüzden biraz çok çocuk olabilir içeride. Ona rağmen eğlenmeye çalışacağız. Tek başımıza gidiyoruz zaten. Orada da belki yeni insanlarla tanışırız. Ben gittiğim çoğu konserde öyle yirmi otuz kişiye tanışabilme kabiliyetine sahip biriyim. Şimdi yola çıkacağım, sonra oraya gidince devam ederiz arkadaşlar. Görüşürüz. Az önce maalesef ki Martı'nın fotoğrafını çekerken yeri çektim ve gönderdi. Amına kodum uygulaması onaylı der insan, tamam mı bir şey der. Bu direkt gönderdi. Büyük ihtimal fotoğraf kurallarına uymadığım için bir kırk lira ceza yiyeceğim oradan. Ve burası çok fazla insan kaynıyor şu anda. Erken gelmekle acaba hata mı ettik bilmiyorum ama şimdi ee, Martı'dan kırk lira ceza yiyeceğim herhalde. İnan ki bilmiyorum. Şimdi bu etrafı göstereyim size birazcık da. Nasıl? Evet arkadaşlar, şu anda cam piramidi görüyorsunuz. Aktür Park'ın hemen karşısında. Ve içeriden şu anda sesler geliyor.
Hadi bakalım Yasin. Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketin giydiriyordu kollarını hepten.
Aşırı içerisi bayağı hype gözüküyor fakat pek e, havadar bir yer olduğu e, gözükmüyor buradan. Birkaç arkadaşım da demişti zaten içeride pek hava alamıyoruz diye. Birazdan içeri gireceğim ve bakalım neler olacak. Nasıl geçecek? Bu akşam buradayız arkadaşlar. Eğleneceğiz sonuna kadar. Umarım buradaki sıra bilet sırası değildir. <laughs> Yoksa biz en sona geçip orada beklemeye devam edeceğiz. Ee, çok fazla insan var etrafta. Ee, bilet sırasına girmeye çalışacağız şuradan. Umarım araya kaynak yapan olur da bizim sıramızı alan olmaz. Şu taraf çok kalabalık ya. Sanırım her şeyi kontrol ederek alıyorlar içeri, bilettir şudur budur. on sekiz yaş sınırı zaten yok ama bekleyip göreceğiz birazdan. Sıranın bitmesini bekliyoruz. Çöktük buraya. Şöyle göstereyim. Etraf çok kalabalık. <laughs> Şu ana kadar üç tane kavga gördüm. Ee, çünkü yaş sınırı yok. Çok küçük insanlar da burada. O yüzden deneyimsizce değişik işler yapıyorlar. <laughs> Konserde beylerle karşılaştık. Beyler selam verin. Can kafanı kaldır lan.
John.
Neyse içeride bunlarla koparız artık.
Aynen kanka, ortam geldi.
Gittiler gitgide çoğalıyor bak. Bu dördü daha geldi.
Kanka yemin ederim çok.
Selam ver kanka.
Ay.
Merhaba arkadaşlar.
No face.
No face.
<laughs> Maskeniz var mı beyler? İçeri gireceğiz ama.
Maske, makina, var keriz.
Hayır. Ya salak, öyle değil, dur dur.
Yanak.
Maske, makine.
Maske Mercedes.
Ma
Aa, tak. Maske Mercedes makina.
Hmm.
<laughs> Bunlar trilyon olmuş amına koyayım. Sen de yap.
Ben bilmiyorum kanka.
Maske, Mercedes, Vın.
Maske, Mercedes, Maske, Mercedes, Vın.
Maske. Tamam oldu. Hala sıradayız. Kapının orada ışıklar falan yanmaya başladı. Şurada polisler var kavgadan dolayı. Bakalım hala bekliyoruz.
Kimlik var mı?
Kimlik yok kanka.
Ummun falan.
<laughs> Gülüşler artık
Hisler gerçek. Sahte. Ciğerlerim tanınmayacak halde.
Hisler gerçek, gülüşler sahte. Artık ciğerlerim tanınmayacak halde.
yapıyoruz mu?
Yandım ben ya.
Şimdi kimlik kontrolü için gelecekler.
Yandırdın kalbimi ama. Kaşları keman. Kimliğim var mı? O kimliğini çıkartın değil mi?
Girişler acayip derecede hızlandı. Bayağı bir sıra atladık. Bir saat, bir buçuk saat beklemenin ardından şöyle göstereyim. Önümüzde de kardeşler.
Kardeş.
<laughs> Selam Kıbrıslı.
Kıp Kıbrıs'tan geliyoruz.
Ege Fitness back in business.
Kıbrıs.
<laughs>
Actually always in business.
Evet. Birazdan içeriden de görüntüler vermeye başlayacağım. Şimdilik flashbacklerle devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Uzi sahneyi terk etti şu anda. Şu an herkes gördüğünüz üzere terk ediyor. Konser de burada bitti. Kalan açıklama. Şu anda giriyoruz içeri.
Ha D J. Umarım beğenirsiniz. Tenis bebe bütün gece sev. Paris'te nefes yine kolumda Rolex. Şimdi. Paran varsa gel Gucci Gucci. Gucci Gucci. Gucci Gucci. Gucci Gucci. Tıkır tıkır para sayıyor ben gece gıcır gıcır arkamdan konuşup kısır. Şimdi zıpla. Şimdi. Bravo. Şimdi. Şimdi.
Gözünü giy bütün alem, çekemez konuşur el alem. Delikanlı görsün bu mahalle. Alem alem alem. Yandır dönsün meşale. Kaç dakika? Kim artık tutsana şunu.
Ben sana bence kapat.
Saat dokuz oldu. Hala Uzi'yi bekliyoruz ama ne gelen var ne giden. D J bile gelmedi. Ee, yani D J çaldı birazcık. Daha sonra Uzi istediklerinden bize gitti, şey, D J de gitti. Şu an sahnede kimse yok, sadece arkadan müzik çalıyor arkadaşlar. Durum böyle.
Selamünaleyküm millet. Aleykümselam. Ortamda manitan tasması otur sanma. Ve benim Ucumda baby baby shake your bum bum. Flow'lar çinçila. Adam olsan evine bakarsın ödetmezsin kira. Annene selam olsun çünkü kaçırmam. Yaşları döktüm sildim yüzümde kuruttum. Aceleydi bilmiyorum çocuktum unuttum. Acemiydim aceleciydim vurdum tuttum. Gaza bastım kalktım yolumuzu unuttum. Unuttum yaşları döktüm kuruttum. Aceleydi bilmiyorum çocuktum unuttum. Acemiydim aceleciydim vurduğumu tuttum. Gaza bastım kalktım yolumuzu hızla. Bekleysin kaşar her reyonda açmam telefonu sesli yolda. Beni bir tutma güzelim onunla ayaklarım yere değmiyorsa. Evet canım benim benim patron altındayım gelimdeyim rahat ol. Tik tak zaman yok gel kral çok. Sizi kimsikler bilmem. Birden cidden utandım yaptım filmden. Konuşun anlayan bunun dilinden. Dedim ya bildiğim her şeyi. Yaşları döktüm sildim yüzümde kuruttum. Aceleydi bilmiyorum çocuktum unuttum. Acemiydim aceleciydim vurdum tuttum. Gaza bastı kaldık yolumuzu hızla unuttum. Unuttum. Makineler burada bu makineler.
Düştüysen kalk gel kendine, daha iyisi yok var farkına. Düşkünlüklerin olduysa bile sen makinasın makina. Düşmen gerekiyordu belki de daha yükseklerden belki de tüm dünya üzerine gelse de sen makinasın makina. Kim yaptı bu ünlü ben mi dersen ünlü seçerdim aklım olsa şahsen.
Düştüysen kalk gel kendine, daha iyisi yok var farkına. Düş kırıkların olduysa bile sen makinasın makina.
Amcası olan var mı? Torpiller sizi. Yapıştı surata çok büyük bir hata sizinle olamam. Kapkara ciğeri harbi biz ayakkabı bile tertemiz renkte. İstesem alırım anneni evimde kapıma göre rüşvetle. Adam çıkar yine suratımdaki maske bir gün yere düşecekse. Maske bile bu şey. İki alnındaki do Amiri yakışır ki do. Net olur eki. Zaten bu yakını kafası temiz. Aslanım bir de atarım deniz. Eskiden baktım bu yaptığım kilo.
Görünmeden geçtim aralardan ama yakalandım ayakkabılardan. Yalnızlık tüm yaralardan, o yüzden ben bir canavardan. Her sene farklı bir girdap, istedim huzur sadece yaralardan. Gidelim kalbimi girdop, komedilere her gece ara sokaklardan, ilk elimde saklan. Düşmedik mi çatlar, sanma benim çünkü kaptan. Nedense korkmadım silahtan, çek vur al yolunu. Olmadı kaymak abi amcam, o yüzden illegal tabancam. Ara sokaklardan, ilk elimde saklan. Düşmedik mi çatlar, sanmam benim çünkü kaptan. Nedense korkmadım silahtan, çek vur al yolunu. Olmadı kaymak abi amcam, o yüzden illegal tabancam. Gelip alıyorum ara, onları göremem asla. Yollarımız çok uzakta, hedef arıyorum hala. Tüm tuzaklarına giren silahın kendisi benim mizah. Sanırım çok size biraz. Veremem orospu çocuklarına selam. Kaçındıysa götür benimle devam. Güzel olur diye dünya. Bunu altında atıyorum her an. Kaçışıyorsunuz görünce kan. İki bakışlık elinize lan. Kader ne istersen cebimde var. Şaşırırsa ben elimde lan. Yeah. Sen ne kadar sikim soniksen biz o kadar ikonik. Ne komik hem homosun hem de homofobi. Ne bu sendeki panik. Ah, sen çocuklarsınız ama biz gelince ayrılıyorsunuz komik komik. Ya, ya, hep beraber hadi. Rara, ara sokaklarda, ilk elimde saklan. Düşmedik mi çatlar, sanmam benim çünkü kaptan. Nedense korkmadım silahtan, tek vur al yolunu. Olmadı kaymakam bir amcam, bu yüzden illegal tabancam. Ara sokaklarda, ilk elimde saklan. Düşmedik mi çatlar, sanmam benim çünkü kaptan. Nedense korkmadım silahtan, çek vur al yolunu. Olmadı kaymakam bir amcam, bu yüzden illegal tabancam. Yo! Yalan olacağız, hızla gidersek her kapıyı çalana bir içeri görsen çıkacağız. Öyle seversek ciğerleri kedilere mundar edersek bulacağız. Biz de çıkış yolu önümüzü görecek şekilde icazet on iki gaz. Bir karar mı versek uyuyamam düşmanımda tek bir sayı. Para para merdane, annem sen bize dua et. Pişmanım çok geçmişten, kaderim Tanrı'ya emanet. Kurtulamıyorum içmekten, başımı kaldıramıyorum içmekten. Düştüm mahallede yüksekten, yüksekten. Ya ya sonuna kadar gideceğim yolun sonuna kadar. Sana fotoğraf gibi yakalar. Baba fırlı familya sadece aile. Sonuna kadar gideceğim yolun sonuna kadar. Manitada paparası gibi yakalar. Baba fırlı familya sadece aile. Kurtuldum senden. Sadece içim hayal kurardım. Kurtuldum senden. Geleceğim yine günler sayardım. Kurtuldum senden. Daha daha tepe daha tepe battım. Kurtuldum senden.
Arasanda beni çok geç kaldı hep ezberim.
Lütfen uzatma, yolum yol değil, ölüm on beş adımlık uzakta. Arasan da beni yok yüzüm, söyleyecek sözüm artık çok geç, lütfen uzatma ya. Lütfen uzatma. Gülüm yokmuş gibi yarın sanki yokmuş gibi ölüm dolmuş gibi kanlı solmuş sanki çiçeklerin. Doluyorsa iki cümleyle iki gözüm, nöbetini gel döneceğin kapıda benim. Hayatımda yalnız olmak kalıcı tek çözüm, ama şu an ihtiyacım olan para değil. Hayatımız dizi madem bu kaçıncı bölüm? Silahını orospu çocuklarına çevir. Karşılaşmak çok zor, gördüğün aynada kaçma. Fazla değil, yabancılaştım resmen. Bıraktığım kadere inanırım elbet gelir. Çok yorgun düştüm, bir gece karşımda beni. Hep beraber. Arasanda beni çok geç kaldı heveslerim kursakta. Lütfen uzatma, yolum yok. Kaldı heveslerim kursamda, lütfen uzatma. Yolum yol değil, ölüm on beş adımlık uzakta. Arasan da beni çok gezin, söyleyecek sözüm artık çok geç, lütfen uzatma ya. Gözümden kara geceler, aldılar başım dik boş bütün şişeler. Hayatıma sokamam kesin gelip içeler. Zaten müsaitim çıkmak için çileden. Bir yolunu aram, seremezsin yere beni. Bir kerelik çıktım artık dönmüyorum eve. Çünkü ısınmadım sana çekmiyorum çene. İstemedim görmek ama bekliyorum yine yolunda. Hayırlısı olsun bizde işler yolunda. Ucuz sözcüklere yer yok Instagram'da. Karıştırma beni zengin çocuklarıyla. Tüm
Pencereden izliyorlar rezil olma. Yok yok yok, hiçbir şey yok elimde bile. Gerçekten aklım yerinde bile. Mahallede kaldığım ilklerime ama seninle. Umurumda değil gerçekten ya. Her nereye istersen Yamulana kadar ilk bayılan öder. Çekemeyene ve yalnız döner. Umurumda değil gerçekten ya. Her nereye istersen Yamulana kadar ilk bayılan öder. Çekemeyene ve yalnız döner.
Evet, şu an gelenler arenayı terk ediyor arkadaşlar. Konser bitti. Saat kaç şu anda?
Hangi orospu çocuğu attı o taşı?
Bağırma abim, dayak yiyeceksin.
Ne yapıyorsun lan?
Uzi, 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 Uzi.
Şu an gördüğünüz gibi insanlar terk ediyor burayı. Şu an herkes gördüğünüz üzere terk ediyor. Konser de burada bitti. Kalan açıklamaları evde <laughs> yaparım. Adamın suratına su geldi amına koyayım havadan. Her şey atılıyor, baksana şuraya. Artık on sekiz artı üzeri olmalı bunun konserleri. Yoksa her seferinde böyle iki üç şarkıyla biter amına koyayım. Gördüğünüz gibi polis polis geldi. Şu an çevik kuvvet geldi. Benim telefonumun şarjı bittiği için şey yapamıyorum ama silah sıktılar iki el az önce. İçeri giriyorlar ama neden bilmiyorum. İki el silah ateş edildi az önce. Ne oluyor lan? Bu tarafa çok yaklaşmamak lazım da bir şeyler oluyor. Çevik kuvvet geldi arkadaşlar. Polis değil, çevik kuvvet geldi. Şu an içerideler. Şuradalar, geçiyorlar.
Bir dakika.
Ha, al. Benim şarjım bitti ya, neyse hadi. Evet arkadaşlar, şu anda ışıklardayım ve e, bugün konserden sonra olanları size aktaracağım. Şimdi Uzi çok geç çıktı, tamam mı? Saat yedi buçukta falan çıkacak deniliyordu. Fakat saat dokuz civarı çıktı Uzi sahneye. Ve çıktıktan sonra üç şarkı söyledi yanlış hatırlamıyorsam eğer. üç şarkıdan sonra biri taş mı atmış, <laughs> şişe mi atmış sahneye, bir şey olmuş. Uzi trip attı amına koyayım bize. Sonra indi sahneden. Daha sonra herkes yuhlamaya falan başladı ve ben size bunu videolarla destekleyeceğim zaten birazcık.
E, hepsini çekmeye çalıştım. Daha sonrasında herkes yuhlamaya başladı. Uzi gitti. Ondan sonra herkes dışarı çıkmaya başladı. Dışarı çıktıktan sonra bir baktım kapının önündeyiz biz. Çevik kuvvet girmeye başladı içeri. Polisler falan geldi. İki el silah ateşi duydum. Ya başkaları torpil falan diyordu ama şimdi torpil arka arkaya patlamaz arkadaşlar. Silah sesiydi ve aynı seste patladı ikisi de. Ee, kimisi kuru sıkı diyor, kimisi gerçek silah diyor, kimisi birinin bacağına sıktılar diyor. Şimdi ki bacağına sıktılar mı bilmiyorum ama birisini topallayarak çıkarken gördüm. Fakat hani silah sıktılar mı yoksa herhangi bir kavga dövüş. Zaten konser başlamadan önce o kadar çok kavga oldu ki sırada e, <laughs> ben çözemedim artık. Yani bu konserin artı on sekiz olmasını beklerdim açıkçası. Çünkü e, çok fazla küçük insanlar vardı yani. Küçük insanlar dediğim e, on dört on beş yaşında çok fazla insan vardı. E, bu konser artı on sekiz olsaydı gerçekten değişik mi olurdu bir şeyler <laughs> bilmiyorum ama <laughs> Uzi erken gitmez herhalde. E, şimdi neler olacak? Videolarla atacağım, göstereceğim. Maalesef konser paramız e, hiç oldu diyebilirim. Yani hiç oldu. Yapacak bir şey var mı? E, bence yok ama keşke e, daha uzun bir süre geçirebilseydik konserde. Saat on civarı, on buçuk civarı. Hatta on buçuk civarı değil, on civarı bitti konser. E, hiçbir şey dinleyemedik. Sadece üç şarkı dinleyebildik. Ben sanıyordum ki hep playback yapıyor ama e, bu sefer playback yapmadı. Canlı söyledi. E, o yönünü beğendim sadece bir iki şarkısında. Zaten e, ilk ikisini bildik. E, ilk ikisinde gerçekten çok eğlendim. Tek başıma gitmeme rağmen evet çok eğlendim ama çok kısa sürdü. E, biliyorsunuz ki zaten önceki gittiğim şeylerde falan beni Instagram'dan tanıyan arkadaşlarım e, çok çabuk arkadaş edinebildiğimi biliyor. Orada da birkaç arkadaş edindim falan. Instagram numaramı alanlar oldu. İş teklif eden oldu. E, iş teklif edene daha sonradan e, bakacağım. Fakat bu gecelik bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, e, like atmayı, abone olmayı kanalıma unutmayın arkadaşlar. bin aboneye gerçekten az bir e, e, az kaldı. bin aboneye az kaldı. O yüzden kanalıma abone olup destek olmayı unutmayın. Ve Polonya e, videoları daha sonra gelecek. Onları unutmadım. Aklımda ama şu an savaş falan var. Karışık biraz bizim o durumlar. Ee, o yüzden daha sonra çekeceğim onun videolarını. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.